Dışarıda ne yaşandığını bilmeden seslerini duyurmaya çalıştılar.
Bir dakika durun, sabredin.
Kah yorgun bir inilti, kah umutsuz taş darbeleri, kah canhıraş bir çığlıkla.
Sabredin. Sabredin.
Yer altından gelen bu ses 14 yaşındaki Bahar Gürbüz'ün çığlığıydı.
Sabredin.
Depremden tam 15 dakika sonra facianın boyutlarını görebilmek için amatör kamerasının ışığını kullanan bir adam enkaz altından Bahar'ın sesini duydu.
Tamam.
Kamerasını yere koydu ve yer altına doğru bağırdı.
Bir şey var mısın? Bir şey. Bir dakika kırıyorum ben. Dur.
Yardımsever Gölcüklü bulduğu bir tahta parçasıyla enkazı delmeye başladı. Işığından yararlanmak için kurduğu kamera bu insanüstü çabayı belgelerken o kurtarmaya çalıştığı kızla birlikte acıya boğuldu. Şimdi hem ağlıyor hem kırıyordu.
Dur. Bir dakika sabredin.
Bahar 4 yaşındaki kız kardeşiyle birlikte uyuduğu odada yakalanmıştı depreme. Yaşadıkları ev 6 kişilik ailelerinin üzerine çökmüştü.
Sabredin. Sabredin.
Anne ve babası yandaki odada yatıyorlardı. Bir başka odadaysa 21 yaşındaki abisi ve 11 aylık erkek kardeşi vardı.
Sabredin.
Annesinin ve erkek kardeşinin sesini duyamıyordu. Sadece babasının "Yavrularım nerdesiniz" diyen iniltisi çalınıyordu kulağına. Kapkara bir kapanın pençesinde lambayı yak diye yalvaran küçücük bir kız çocuğuyla baş başaydı şimdi. Ve tek umut dışarıdaki kurtarıcının sesiydi.
Sen gelebilir misin buradan? Sen rahat mısın? Kardeşini ver o zaman bana.
Rahatım amca. Geç.
Bir dakika biraz kırayım. Bir dakika.
Amcacığım bir dakika. Amca çabuk ol. Annem gidiyor amca.
Bir dakika güzelim, ne yapayım ya? Uğraşıyorum.
Elindeki tahta parçasıyla enkazı delen adam çırpınıyordu adeta. Hiç tanımadığı bir ailenin hayatı onun ellerindeydi şimdi.
Amca başka kimse yok mu orada?
Yok, her taraf berbat kızım. Yıkıldı her taraf. Kimse kimseye bakacak hali yok.
Gerçekten de sadece Gölcük değil, bütün Marmara bölgesi yerle bir olmuştu.
Gel.
Bahar'ın 11 aylık kardeşiyle 21 yaşındaki abisi evleri çöktüğü anda can vermişlerdi.
Gel bakayım kimsiniz? Gel bakayım.
Kalan 4 kişinin yaşaması ise bir mucizeye bağlıydı.
Gel bakayım.
Az sonra küçük bir kız çocuğunun başı göründü karanlık tünelin ucunda.
Gel.
Hemen arkasından da ablası çıktı ağlayarak.
Amca. Annemler yan tarafta amca ne olur kurtar. Amca. Ay karnım. Amca hemen kurtar ne olur.
Gel beraber.
Gel.
Amca.
Gel Elif,
Anne.
Gel.
Elif gel.
Kardeşim öldü amca.
Korkma Elif, gel.
Gelin ya, ne olur yardım.
Amca kardeşim öldü.
Bak gel, korkma gel.
Gel.
Babam orada.
Baban nerede? Tamam gel.
Burada.
Tamam gel, korkma gel.
Amca abi bizi düşürdü.
Tamam. Tamam ağlama gel.
Dur babasının.
Amca gitmeyin vallahi anne.
Yok gitmiyoruz, gitmiyoruz.
Tamam gel.
Annem vallahi.
Gel bakayım gel abi.
Annem ben gidemem.
Gel çabuk.
Annem orada.
Tamam aşağı gel.
Annem orada.
Aşağı gel yavrum gel.
Yok orada kolay, kurtaracağız, onu da kurtaracağız.
Ben burada otururum amca. Annem.
Yok şuraya alalım gel.
Annem orada.
Gel tamam. Gel.